Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, maalesef kanalda şu sıralar video atmıyorum. Sebebi e, Brawl Stars oynamamam olabilir hani. Ama arkadaşlar yakın bir zamanda bilgisayara geçtiğimde videoların devamı gelecek. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin başlıca iki sebebi var. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, yılbaşı etkinliği olarak gördüğünüz gibi birçok ödül ve birçok şey var. Bugün hepsine bakacağız ve arkadaşlar görüyorsunuz üç yüz on yedi taşımız var. Arkadaşlar benim kanalımda ilk bin izlenen video yılbaşı videosuydu geçen sene ve hani o zamandan bu zamana çok az video attık, evet biliyorum, ama yılbaşı videosu çok pis izlenmişti arkadaşlar ve yeniden bir tane yılbaşı videosu çekmek istedim. Ve arkadaşlar şöyle bir e, şey karar verdim. Gü-, biliyorsunuz arkadaşlar çoğu kişinin burada, bende gözükmüyor şu an ama Brawl Pass'i indirimde. Neyse arkadaşlar benim Brawl Pass'im indirimde değil ama arkadaşlar bu videoya elli like geldiği sürece bir sonraki videomda çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu video benim için özel bir video. Yılbaşı videosu olduğu için ben yılbaşı videosunda kanalımı büyütmeyi başarmıştım. O yüzden arkadaşlar bu videoya elli like gelirse Brawl Pass çekilişi yapacağım arkadaşlar. Like'lara abanın ve bu video elli like olsun diyorum ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Az önce oyuna girdim arkadaşlar ve buradan gördüğünüz gibi ödülleri topladım. Buradan her gün girip ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Ben yedi gün sonra ilk defa girdim ve buradaki Mecha kutusu cidden çok sa-, şanslı arkadaşlar. Mecha kutusunu açtım ve aa, burası da değişmiş. Vay be arkadaşlar, oyun çok acayip olmuş. Şuraya enderliğe göre sıralıyorum. Arkadaşlar açtım kutuyu ve bana o kadar şanslıyım ki Mecha Gül Piper çıktı arkadaşlar. Bu efsanevi bir kostüm galiba Mecha kostümü olduğuna göre. Hatta bakmak istiyorum hemen katalogdan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ha de, hiper şarj kostümüymüş. Mecha Gül Piper çıktı arkadaşlar bana. Mecha sandığından cidden çok iyi bir kostüm. Bunu daha sonra deneyeceğiz arkadaşlar. Hani bayağı şanslı olduğum için dükkandan bunu da kendime çıkardım. Evet arkadaşlar dükkana girmiş yaptığımızda buradaki Brawl Dice ödüllerini siz de almayı unutmayın. Her gün her gün ödüller geliyor ve son üç günün ödülleri cidden çok güzel. Onları sizlerle beraber alacağız. Dünya Şampiyonası'nda Dünya Şampiyonası Max var. Gerek var mı emin değilim. Ben olsam almazdım ama arkadaşlar diyorum. Şuradan küçük paketlerimiz var. Paketlere elmas değer mi bilmiyorum ama değmeyeceğini düşünüyorum. Yeni savaşçı Pierce. Pierce diye okunuyordur umarım. Pierce gelmiş abi. Mecha Colt var. Arkadaşlar Serseri Mortis'i almak isteyen alabilir. Gayet güzel indirimde. Ben almıyorum çünkü benim e, şeytan Mortis'im var arkadaşlar diyorum. Burada Mecha kostümlerimiz indirimde ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yılbaşı kostümleri de sıralanmış abi. Süper gözüküyorlar be. Şuradan arkadaşlar hiper şarj kostümlerini görüyorsunuz. Ve burada güç puanları var ve Bingo'dan da elli kredi gelmiş. elli kredimizi de alalım. Ve arkadaşlar geçen seneki videomu hatırlarsanız izlemek isteyenler hala izleyebilir. Geçen sene arkadaşlar yılbaşı e, kostümlerinden Stu'yu almıştım galiba. Ve Stu evet gayet güzel bir kostümdü. Bir tane daha kostüm almıştım galiba ama hatırlamıyorum. Ve evet arkadaşlar bugünkü kostümlerimizi görüyorsunuz. Kardan Adam Tick. Gayet güzel bir kostüm. Gayet mükemmel bir kostüm. Kardan Adam Tick'i almak isteyenler alabilir. Hem otuz dokuz elmasa gayet süper enderli güzel bir olan kostüm. Ama arkadaşlar ben de yengeç Tick olduğu için almıyorum.
Evet arkadaşlar, kızakçı Griff var. Çok güzel, yetmiş dört taşa. Bunu da kostüm olmayan alabilir ama bende e, rekortmen Griff olduğu için almayacağım. Yılbaşı partisi Frank cidden hani en güzel Frank kostümlerinden biri arkadaşlar. Bunu da almak isteyen varsa almasını öneririm ama ben almayacağım. Çünkü arkadaşlar bende Hayalet Frank var. Ve evet arkadaşlar, geçen sene yılbaşında bende Spike karakteri olmadığı için bu kostümü görmedik ve bugün arkadaşlar Spike karakterimiz olduğu için yılbaşı Spike'ı alıyoruz abi. Yeni yıl ne? Gereken savaşçı Spike mı? Ha arkadaşlar pardon. Ben de e, şu an kredilerden Spike açmak üzereyim. O kadar oyuna girmiyorum ki Spike'ın bende olup olmadığını unutmuşum. Evet arkadaşlar, kredimi şu anda Spike'a biriktirdiğim için Spike'ı açtım. Burada arkadaşlar yeni gelmişti yılbaşı Janet geçen sene ve Rengeyi Nita da yeni gelmişti. Şeker bombası Mike ve Rengeyi Bonnie var. Geçen sene bunu konuşmuştuk. Bu Bonnie cidden çok güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Bunu da almak isteyenler, Bonnie'yi sevenler alabilir. Ama Dynamike'ın çok da güzel olduğunu düşünmüyorum ya da aynı şekilde Nita'nın. Ama arkadaşlar cidden bu sene yılbaşı çok güzel geçiyor arkadaşlar. Şöyle güncellemeyle beraber oyun bayağı güzel olmuş. Hemen arkadaşlar şuradan gelen kutusundan Manga Kenji'nin bir ifadesi varmış. Onu da alıyorum ve iki bin altın güzel abi. Ne, ne alaka anlamadım ama güzel diyorum. Haberlere giriyorum abi. Haberlerde ekstra bir değişiklik var mı? Görmek istiyorum diyorum. Ve havuza kimin işediğini bul derken ne alaka arkadaşlar? Garip geldi. Sorgula falan diyor. Buradan sorgulaya bastığımızda hmm, biz dedektif miyiz arkadaşlar? Şöyle hemen basıp basıp geçiyorum. Sorguladık abi. Bir de bunu sorgulayalım. Bunu da sorguladık. Ne oldu abi? Ha, havuza kimin işediğini bulursak galiba arkadaşlar bize güzel bir ödül veriyor. Neyse arkadaşlar, onun dışında da kırk beş bin kupayız. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarına ara verdik. Hani eğer Brawl Stars videoları yeniden rağbet görürse elli bin kupaya doğru kasmaya çalışacağım. Hani çalışacağım değil, kasacağım arkadaşlar. Buranın da ana menüsünü değiştirmişler. Menü çok garip olmuş. Bence eskisi daha güzeldi. Böyle garip gözüküyor. Biz alışık olmadığımız için galiba arkadaşlar. Ama bu arada Piper da çıktığı için Piper'la da bir el oynamak istiyorum arkadaşlar. Piper'ımızı alalım. Ve arkadaşlar burada da biletle bu arada her gün her gün bunu oynarsanız efsanevi karakter lan. Karakter efsaneviymiş arkadaşlar. Deneyelim abi. Her gün maçlarınızı yaparsanız ve yeteri kadar kutu açarsanız bu efsanevi karakteri oynayabilirsiniz. Şu an ilk defa deniyorum. Güzel, hızlı yürüyor. Vuruyor. Piper gibi bir atışı var etrafa. Of arkadaşlar çok iyi. Ateş ettiğinizde, adamı vurduğunuzda abi en yakın hedefe ateş eden bir baloncuk çıkıyor. Bakalım. Mesela örneğin arkadaşlar vuruyorsun adamı. Çok iyi. Ve hani vurduktan sonra yerden aldığın şey bin iki yüz vuruyor. Bayağı iyi arkadaşlar.
Şöyle doluyor. Dolunca ne oluyor? Ha. Ya üç tane normal atış vuruyorsunuz. Ya da abi bir tane şöyle kritik atıyorsunuz. Bence çok güzel arkadaşlar. Ultiyi deneyelim. Abi arkadaşlar bunu alın. Bunu alın abi. Bak bak bak. İzle. Bak izle. Aa, adam vurmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Neyse şöyle hemen bir şey yapalım. Abi bak süper bir abi <laughs> tepki veremiyorum arkadaşlar. Karakter çok hoşuma gitti şu an. Şu, baksanıza arkadaşlar şuna. Bak. Bak abi taramalı tüfek gibi. Süper bir şey abi. Cidden arkadaşlar bu karakteri açmadıysanız açmaya çalışın. dokuz gün var gelmesine. Ben oyun oynamadığım için muhtemelen yetişemem. Ama sizin açmanızı çok isterim arkadaşlar. Gayet güzel bir karakter. Siz de arkadaşlar buradan günlük ödüllerinizi almayı unutmayın. Bu yılbaşı bayağı ödüllü ve bayağı güzel geçiyor. Taşlarınızı umarım ben gibi biriktirmişsinizdir. Çünkü yılbaşı kostümleri cidden çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda da üç gün sonra muhtemelen bir video daha atarım arkadaşlar. O gün de buradaki ödüllerimizi toplarız. Son üç günün ödülleri kaldı çünkü. Onları sizlerle beraber toplarız arkadaşlar ve yeni kostüm gelirse de onları alırız. iki yüz yetmiş sekiz taşımız var daha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya elli like gelirse elli, elli kişiden elli kişi arasından elli kişi katılabilecek sadece çekilişe. elli kişi arasından bir kişi arkadaşlar Brawl Pass vereceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.